Her yıl bizim bu çalışmalarımız devam etmektedir. 2021 yılından bu yana ilimiz genelinde Su Ürünleri Şube Müdürlüğümüzün toplam su kaynaklarına vermiş olduğu balık yavru sayısı 14 milyon 206 bin 600. Bu ciddi bir rakam. Sazan yavrusu getirdik. Bugün de gelen bizim şabut balığı dediğimiz şabut yavrularıdır. Bunlar özel bir türdür. Özellikle bizim bu bölgelerde yetişmektedir. Hedefimiz onları arttırmak. Şu ana kadar bizim vermiş olduğumuz rakam 14 milyon 206 bin 600. Bu çok ciddi bir rakam. Bunun her yıl artmasını bekliyoruz. Fakat bu küresel ısınmayla beraber artan kuraklık ister istemez bazı azalmalara yol açtı. Biz bu yıl sadece 3 tane baraj gölümüze, işte şu an şabut yavrularını Dicle Barajımıza, Kralkızı Barajımıza ve Ergani Barajımıza bırakıyoruz. Ondan önce sazan yavrularını da Ergani Barajı, Kuruçay Barajı ve Ambar Çay Barajı'na bıraktık. Bizim şu an birinci amacımız önce bunların sayısını arttırmak. Biz bunları arttırdıktan sonra bazı sahaları bakanlığımızdan izin alarak kiralamaya açıyoruz. Bu bir amatör balıkçılar tarafından yapılıyor. Bir de profesyonel buraları kiralayıp da oradaki balıkları alıp vatandaşlarımıza sunuyorlar ve bundan da bir memnuniyet söz konusu. Mezopotamya'nın verimli topraklarından da verimli sularından da artık balıklar çoğalacak ve bütün ülkeye yayılacak inşallah.